Video bültenlerimize hoş geldiniz. Video bülten nedir ve böyle bir seriyi neden hazırladık? Bakın, herkes bizde çalışma imkanı bulamayabilir, birebir seans alamayabilir, workshoplarımıza gelemeyebilir. Bazen bütçesi yetmiyordur, bazen vakti yoktur, bazen başka şehre gidemiyordur, başka çalışmalara katılamıyordur. Ama bu çaresizsiniz demek anlamına asla gelmiyor. İşte size harika bir çözüm. Sorularınızı bize sorun, biz de videolar aracılığıyla sizlere cevaplayalım. Bu seri bugüne kadar bize sorulan sorulardan zaten hazırlandı. Göreceksiniz, başkalarının sorularını dinlemek bile size yardım edeceği gibi kendi sorunuzun cevaplanması, yeni bir bakış açısı verilmesi size son derece yardımcı olacak.
Bakış açısı nedir? Bazen herhangi bir olaya veya olguya sadece bir bakış açısından bakıyoruz ve zannediyoruz ki tek yaşayabileceğimiz gerçeklik bu hatta yatıyor. Halbuki bakış açımızı biraz oynatmayı becerdiğimiz zaman görmek mümkün ki orada bambaşka bir gerçeklik var. İşte o noktada o bambaşka gerçeklik ve onun olasılığını girip yaşamak, deneyimlemek mümkün. Bakış açısının değişimi o kadar önemli bir unsur. Bu bültenler ne değildir? Yaşam koçluğu değildir ama bakış açınızı değiştirme konusunda hakikaten işinize inanılmaz yarayabilir. Gelin hep birlikte bu bültende hangi soruyu cevapladık izleyelim. Buradayız. Sevgili Esra ile Aykut, koşulsuz sevgi konusunda yüreğim çok karışık. Yardımcı olabilirseniz sevinirim.
Her şey de yüreğin şeyi bu arada. O çok karışık, bu çok karışık. Geçenlerde bir karikatür gönderdim de Esra'ya, <laughs> çok güzeldi. Görmüşsünüzdür belki. Kalple beyin konuşuyorlar. Beyin şöyle kalbe fırça atıyor. Bak diyor, senin işin kan pompalamak, tamam mı? Yok onu seveceğim, yok bunu seveceğim. Bütün organlar senin yüzünden mahvoldu burada. <laughs> Beyin, kalp de ellerini beline koymuş. Bana ne, seveceğim işte, seveceğim işte, seveceğim işte diye. <laughs>